Yine günler uzak, uzanır geceler ah hüzüne, dolanır uykudan sabaha. Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar. Ya da de ya da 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 da, ya da de ya da da, ya da de ya da da da, ya da de ya da da.
İyi misin?
Bilmiyorum. Uyuştum Hayriye. Ne hissettiğimi bile anlamıyorum. Yorgun olduğumu hissediyorum bir tek.
Yine kendi başına iş yaptı. Söylese engel olacağımızı biliyordu tabii. Hamile olduğunu duyduğum andan itibaren içim pırpır ediyordu zaten. Bu durumda nasıl olacak, nasıl bitecek diye düşünüp duruyordum. Allah için hiçbirimiz doğru dürüst sevinememiştik bile. Hoş bir umut olmuştu bize ama... Ne yapalım, kısmet. Olan oldu artık. Kim bilir? Belki de Ferhunde doğru olanı yaptı. Neyse. Hesap soracak durumda da değiliz zaten.
Allah rahatlık versin.
Sana da.
Ağrın var mı? Bunu yaptığın için kızamıyorum sana. Zor bir karar verdin. Ne hissediyorsun?
Hiç. Hafifledim o kadar.
Koca bir boşluk değil mi? Ucu bucağı olmayan bir boşlukta gibisin şimdi. Ben bebeğimi düşürdüğümde öyle olmuştum.
Bitki çayı yaptım, rahatlatır.
Sağ ol.
Yalnızlık gibi bir duygu. Sen bir de isteyerek vazgeçtin. Pişmanlık da eklenecek üstüne.
Doğursaydın böyle konuşamayacaktın biliyor musun? Kucağında bebekle ortada kalmak nasıl bir şey görecektin. Asıl o zaman pişman olacaktın. Yaşananların ağırlığı yetmiyormuş gibi bir de bebeğin sorumluluğunu yüklenecektin. Tek başına. Çocuk olsaydı da bir şey değişmeyecekti ki. Oğuz yine çekip gidecekti. Ceyda doğurdu işte, ne oldu? Onun hayatından da gitti.
İyi geceler.
Bu evde konuşulmuyor bile. İnsanın söylediği her laf birine çarpıyor.
Ne yani? Hanımefendi bozulacak diye konuşmayacak mıyız?
Leyla, senin kadar onun da canı yanıyor.
Herkes unuttu yaptıklarını. Bir şey olmamış gibi davranıyorsunuz. Yaşananlar çok normalmiş gibi. Onun da canı yanıyormuş. Her fırsatta asıl o benim canımı yaktı. Her fırsatta.
Geçmiş olsun.
Abla, abla. Ablacığım ne oldu sana?
Yok bir şey ablacığım. İyiyim ben. Necla. Babam nasıl?
Kötü.
Gerçekten mi?
Bu gece burada kalacakmış. Tansiyonunu takip edecekler.
Hayat tehlike falan yok değil mi? Ona bir şey olursa ben ölürüm.
Onu bu işe kalkışmadan düşünecektin Leyla. Nasıl yaptın böyle bir şey Leyla? Nasıl bu kadar salak olabildin?
Tamam. Ayşe'yi götür buradan.
Gel.
Ne zaman eve geleceksin? Abla.
Hadi.
En acı günümde bile zehirlemişti beni hain. Aslında haklı. Salağım ben. Bütün bunlardan sonra ona acıdım. Sayemde gelip baş köşeye kuruldu. Yeniden annem babamın gözdesi oldu. Abim bile konuştu. Kabullendi. Ablam bile. Zaten herkes akıllı. Bir salak benim bu evde.